Ceylin. Ceylin aç şu telefonu. Ceylin aç şu telefonu. Ceylin aç şu telefonu. Aç şu telefonu.
Başına ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ne oldu? Bayılmışım, düştüm. Ceylin aç şunu.
Ceylin teyzeme mi bir şey oldu?
Yok Ceylin iyi. Ceylin iyi. İnci. İnci teyze. Allah'ım daha çok küçük. Daha çok küçük.
Hayır anne ya. Hayır, kötü bir şey söyleme.
Affeden biz de biz yarabbim.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti senin.
İyiydi valla. Son soruda biraz takıldım.
Orada. Pardon, pardon. Merve! Sen benimle oyun mu oynuyorsun ha? Oyun mu oynuyorsun benimle?
Dur Ceylin. Ceylin.
Sen gel bakayım benimle bir. Gel, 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 gel. Boş bir oda var mı çocuklar?
Ne oluyor çocuklar?
Hocam bize bir boş oda gösterseniz be.
Burası boş.
Eyvallah. Gel bakayım, geç, geç, geç. Evet. Anlat bakalım en son ne zaman nerede gördün İnci'yi?
2 gün önce. Çarşamba.
Hani sendeydi? Hani beraber kalıyordunuz? Çınar'la mı buluştu?
Ceylin abla bir şey söyle. Ne olur İnci'ye bir şey mi oldu?
Dün bulundu. Çöp konteynerinde.
Telefon nerede, sende mi? Ver bakalım.
Sen mi attın o mesajları bana?
Sen gel bakalım bizimle bir. Hadi.
Geç bakalım. Çocuklar arkadaşı alın, bizimle geliyor.
Ceylin abla ne oluyor?
Hadi devam edin, hadi. Hadi. Siz geçin buyurun. Şunu bir incelesinler, götürün.
Tamam efendim.
Çarşamba günü işte.
Hı.
Bana geldi.
Kaçta?
2 gibiydi. Geçiyordu yani. Ama buçuk değil.
Yavrum neredesin ya? Kapıdayım. Çaldım 10 kere.
Zil çalışmıyor kızım. Dur açıyorum.
Tamam.
Bir sevgilisi var herkesten gizlediği. Yaşı büyük. Kendisinden yani.
Kimmiş o?
Bilmiyorum. Yani bana da söylemedi.
Öyle yakınsınız. Birlikte yalan söylemeler falan. Ama sevgilisi kim bilmiyorsun ha? İyiymiş ha.
Yemin ederim bilmiyorum. Yani çok sordum ama söylemedi. Vallahi billahi söylemedi.
Tamam tamam, devam et.
2 gece kalacağım sadece. Cuma sabahı sendeyim.
İdare et diyorsun yani.
Ya ben hallederim de ne bileyim tutar Ceylin seni arar filan ki niye arasın? O zaman da uyuyor de, ne bileyim banyoda de. Yani gerek kalmaz ama yine de bunu mu giysem ya? Ha? Bakayım üstüne de bunu. Hı?
Bana bak onu kaybetme sakın, gebertirim ha.
Niye kaybedeyim kızım? Yakıştı mı?
Ne fena değil. Böyle beyaz bir hırka. Uzun. Düğmeli.
Bak bakalım bu mu?
Bu leke ne? İnci'nin mi?
Kızım boş ver sen onu. Bu mu?
Evet.
Bunu da yaz. Delili teyit etti. Sonra
Sonra bir şeyler içtik. Çay. Makyaj yaptı. Sonra mesaj geldi. İşte o sevgilisinden. Sonra da gitti.
bu bize verdiğin telefona mı geldi mesaj? Kaydediyoruz. Sesli.
Hayır. İnci'nin başka bir telefonu vardı.
Biz görmedik. İnci'nin çantasından da üstünden de çıkmadı.
Bilmiyorum. Yani benden aldığınız telefon zaten hep kullandığı telefonuydu. Onu da size verdim. O gün ben de unutmuş. Sonradan fark ettik. Alo?
Unutmuşum tabii ki.
Salaksın çünkü. Salak aşık. Hadi dön al.
Delirme, geldim bile. Dursun işte sen de. Bizimkiler ararsa da idare et.
Toksik misin kızım ya? Bela açacaksın başıma.
Ya Merve lütfen ya. Lütfen bak, söz ne istersen yapacağım valla. Bak şimdi yarın Ceylin'in doğum günü. Ben evde ona hediye bıraktım, tamam mı? Alınca da net ya arar ya mesaj atar. Ben sana şimdi hazır mesajlar yollayacağım. Ay canım ablacığım rica ederim, biz de iyiyiz, çalışıyoruz, geberdik falan gibi şeyler. O yazdıkça sen de ona cevap yazarsın. Zaten deli meşgul, lütfen.
Arada açmadım. Bir daha ararsa ne yapacağım Einstein?
E açacaksın. Uyudu sızdı kaldı diyeceksin. Yaparsın sen aşkım, hadi lütfen.
Büyük borçlandın, haberin olsun.
Öptüm, bay bay.
Artık avukatınız değilim.
Paşam iki bardak su versene bize.
Zaten İnci'den 2 saat sonra, yani saat 7 gibi falan ben de çıktım. Arkadaşlarımla buluştum. Hatta onlarda kaldım. İlayda ve Deniz.
Sonra da İnci'yi hiç görmedin, bir daha konuşmadın öyle mi?
Hayır. Yani bir daha hiç konuşmadık. Zaten okula da gelmedi.
Tamam. Sen şimdi buraya bir adresini yaz, tamam mı? O gün neredeydin, hangi arkadaşlarınla beraberdin, neler yaptınız? Hepsini detaylı bir şekilde yaz. Biz de doğruluğunu teyit edelim, anlaştık mı? Bu süre içinde de seni misafir edelim burada. Tamam? Aç mısın?
Hayır.
<laughs> Şuna bir ayran verin de tansiyon yerine gelsin. Hadi hadi yaz.
Biliyor mu? Çınar mı yapmış?
Bildiği her şeyi anlattı. Çok da korktu zaten. Ceylin Hanım, kardeşinizin kullandığı başka bir telefon daha varmış. Haberiniz var mı?
Hayır. Yok öyle bir şey.
Varmış. Neyse, anlarız birazdan.
Bir şey söylemeyecek misin? Beraber gidip bulduk.
Doğru söylüyorsunuz. Siz olmasanız Merve'ye çok zor ulaşırdık. Sizin sayenizde oldu.
Buraya kadar diyorsun yani.
Ceylin Hanım, şüpheli tarafın avukatı olarak sormak, öğrenmek hakkınız. Da mağdur tarafta olmaz.
Çınar'ı tanıyor mu bak.
Ben arkamı döndüğüm an savcına her şeyi anlatacaksın ama.
Ceylin, burada olmaman daha iyi.
Senin de. Hatırlatırım. Baş şüphelinin abisisin. Ayrıca dosyadan el çektirildin. Sen kalıyorsan ben de kalırım.